AKINSOFT WOLVOX E R P Banka Transferi. Bankalarınız arasında para transferi yapabilmek için kullanabileceğiniz alandır. Banka transferi yapabilmeniz için banka modülüne sahip olmanız gerekmektedir. Banka transferine Finans Yönetimi modülü altında bulunan işlemler, banka işlemlerinden ulaşabilirsiniz. Kaynak banka alanından paranın çıkacağı bankayı seçmelisiniz. Hedef banka alanında ise paranın gireceği bankayı seçmelisiniz. Kaynak tutar alanına transfer yapacağınız tutarı yazmalısınız. İşlem paritesi seçtiğiniz döviz birimine göre otomatik olarak kur üzerinden hesaplanmaktadır. Dilerseniz pariteyi manuel olarak da değiştirebilirsiniz. Yapacağınız transfer işlemine ait işlem ücreti varsa işlem ücreti alanından faydalanabilirsiniz. Transferinize ait evrak numarasını evrak no alanından girebilirsiniz. Transferinize ait açıklamanız bulunuyorsa açıklama alanından faydalanabilirsiniz. Yapılan işlemin genel muhasebeye fiş olarak aktarılması için muhasebeye entegrasyon yap seçeneğinden yararlanabilirsiniz. Transferi uygula diyerek işleminizi gerçekleştirmelisiniz.